Gulu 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 gulu.
Kızım, bu ses ne?
Gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu.
Anlamıyorum seni. Ne diyorsun?
Gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu.
Duru, iyi misin? Ne konuşuyor? Derin bu ne konuşuyor? Ben anlamıyorum. Duru, iyi misin? Ne konuşuyorsun Duru?
Şaka yaptım. Ay gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu.
Duru, ne yapıyorsun? Derin, görüyor musun abla ne yapıyor? <laughs> Allah'ım ya, bu çocuklar çıldırmış olmalı. Ne oldu? İnanmıyorum. Bu çocuklara ne oldu? Duru, ne oldu size? Normale döner misiniz? Derin, cipslerin döküldü. Toplayın onları ezmeden. Çabuk olun.
Sonunda kendime döndüm. Arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Ben ne diyorum sonra söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Cips yedim diye karnım ağrıdı, o yüzden öyle oldu.
Aa. O zaman cips yemeyelim. Sağlığa zararlı çocuklar.
Anne, çok korkunç bir şey gördüm telefondan şimdi. Karnında bebek var. Barbie gördüm gerçekten. Onda onu açıyorlar çocuklar. Çocukların karnından da bebek çıkıyor. Ondan hiç almayalım.
Öyle bir şey yok annem. Çocukların karnından bir şey çıkmaz.
Hayır, hayır öyle dedi amcalı.
Video işte. Kötü videoları izleme diyoruz biz size.
Arkadaşlar, telefonun altında ne var?
Bir şey yok ki. Attım ben onu.
Neden?
Hadi hoşça kalın. Kamerayı kapatıyorum.
Kapatmayalım.
Görüşürüz anne.
Hayır.
Bir içerik ürettiğinde görüşürüz.
Tamam, başka bir şey. Başka videoları açarız.
Görüşürüz.
Bay bay. Derinle videolarımızı unutmayın. Derin Duru'yla videolar unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.